Dünyamızda ziyaret edilebilecek sonsuz sayıda büyüleyici mekanla birlikte hayranlık uyandıracak çok sayıda muhteşem tarihi eserler var. Etrafınızdaki güzellikleri görmek için ihtiyacınız olan tek şey merak. Doğa size kendini nefes kesen manzaralardan bir buzağının şirinliğine kadar sayısız şekilde gösterir. Bu programda mucizevi mavi gezegenimizin olağanüstü güzelliklerini sizlere sunacağız. Böylece bu mucizeleri sizler de bizimle beraber keşfedebileceksiniz. Bugün doğanın mucizelerini keşfetmek üzere Avrupa'nın 3 önemli köşesini ziyaret edeceğiz. İlk olarak Avusturya'nın Salzburg bölgesine gideceğiz. Alpler ve Tauern dağlarıyla ünlü olan bu bölge aynı zamanda Wolfgang Amadeus Mozart'ın doğduğu yer olmasıyla da ünlüdür. Daha sonra eski kıtanın güneybatı ucuna Portekiz'in Algarve bölgesine geçeceğiz. Kapanışta Fransız güzellik adası Korsika'ya hayran kalacağız. Salzburg, tabiri caizse denize doymuş bir bölgedir. Birçok efsane ve masallarla dolu bir bölge. Perilerin ormanların derinliklerinde dans ettiği ve cücelerin dağların altında hazine aradığı adeta başka dünyalara açılan bir kapı gibidir. Hohe Tauern Ulusal Parkı'ndaki Krimmler Ah bölgesinde bulunan Krimmler Şelalelerinde hayaletlerin yaşadığı söylenmektedir. Krimmler Şelalesi Avusturya'nın en yüksek şelalesidir ve 400 metreden bir uçuruma doğru akmaktadır. Kış aylarında çevredeki dağlar bir buz krallığına dönüştüğünde şelaleden her saat yaklaşık 500 metreküp su akmaktadır. Yaz aylarında ise bu sayı 40'a katlanmaktadır. Krimmler şelalelerini güneyden İtalya'ya, batıdan Tirol bölgesine kadar takip eden bir yol vardır. Efsaneye göre bu yoldan geçerken iyi şans getirmesi için suya bozuk para atılması gerekmektedir. Andreas Kammerlander, şelalelere yakın olan Wald im Pinzgau köyünde yaşayan ve özellikle de orman ruhları oymacılığında uzmanlaşmış çok farklı bir ahşap oymacısıdır. Andreas, kimi zaman daha küçük parçalar üzerinde de çalışmaktadır.
1700 metre yükseklikte yetişen çamın hoş bir kokusu olmakla birlikte kalp atış hızını yavaşlatır ve bu sayede iyi gelen bir tarafı da bulunmaktadır. Andreas'ın başka bir tutkusu daha var: madencilik. Bölgede Keltler zamanından beri bakır, tuz, değerli taşlar ve diğer mineraller de çıkarılmaktadır. Andreas, birkaç arkadaşıyla birlikte eski bir kuyudan maden çıkarma hakkını satın aldı. Burada mavi, yeşil, mor, hatta kahverengi ve siyah renklerde florit yatakları var. Biraz ileride Habachtal Vadisi'nde dağ kristali konusunda uzmanlaşmışlar. Arazilerinde kristal yatakları bulunmadığı için kristalleri helikopterle getirmişler. Bu blok daha küçük kristallerden oluşan bir kümeden meydana geliyor. Burada şimdiye kadar çıkarılan en büyük kristal 120 kilo ağırlığındadır. Habachtal'da Avrupa'nın tek zümrüt yatağı da bulunmaktadır. Burada bulunan en büyük zümrüt 42 kilo ağırlığında ve İngiliz Kraliyet mücevherlerinin bir parçasını oluşturuyor. Zümrüt madenleri 2200 metre yükseklikte yer alıyor. Bu koyu yeşil renkli değerli taşlar bir gnays tabakasından elle çıkarılmaktadır. Bay Steiner zümrüt bulmayı ailesinden öğrenmiş. Bulmak isteyen kişi her şeyden önce mükemmel bir sezgiye ve yörenin doğası hakkında kapsamlı bir bilgiye sahip olmalıdır. Bay Steiner sadece zümrütleri bulmakla kalmıyor, aynı zamanda onları cilalayıp mücevher tasarlıyor. Avusturya-Almanya sınırındaki Dürrenberg bölgesinin baskın özelliği ikili Barmstein kayalarıdır. Sol taraftaki Almanya'ya, sağ taraftaki ise Avusturya'ya aittir. Altında zengin bir tuz yatağı bulunmaktadır. Günümüzde tuz üretimi artık eskisi kadar karlı değil. Buna rağmen Helain kasabasındaki tuz madeni müzeye dönüştürüldüğü için zaman zaman hala kalabalık olabiliyor.
Tuz, kuyuya su basılarak ve daha sonra yüzeyde işlenmek üzere dışarı pompalanarak çıkarılıyor. Madense yavaş yavaş çöküyor. Ziyaretçilerin sonunun tuz adam gibi olmasını önlemek için eski ahşap kirişlerin değiştirilmesi gerekiyor. Bu adam 1732 yılında keşfedildi. Tuz onu mükemmel bir şekilde mumyalamış ve böylece korunmuş. Belki de kayboldu ya da ışığı söndü. Işık olmadan bir madenci çalışamaz ya da hayatta kalamaz. Geçmişte tek ışık kaynağı tahta meşaleler, madenci lambaları ya da mumlardı. Madende çizilen ülke sınırı, düzenin yüzeyde olduğu kadar yer altında da korunması gerektiğine işaret ediyor. Burada düzgün bir tuz damarı görebiliyoruz. Ama şimdi yüzeye, gün ışığına doğru tren yolculuğumuza geri dönelim. Salzburg'daki Untersberg Dağları yerel masallar ve efsanelerle iç içedir. Grashöl kaynağından gelen suyun iyileştirici özelliklere sahip olduğu söylenir. Geçmişte Salzburg piskoposlarının bu suyu kendilerine getirttiği bilinmektedir. Her halükarda kaynak hala Salzburg'e içme suyu sağlamaktadır. Yerel halk kaynağın hemen üzerindeki mağarada içinde farklı yerlere ve zamanlara açılan bir kapı olduğunu iddia etmektedir. Birçok efsaneden biri 16. yüzyılda düğün davetlerinin bu mağaradan kiliseye geçtiğini söylüyor. Ama oraya hiç ulaşamamışlar. Bunun yerine 100 yıl sonra birdenbire burada yeniden ortaya çıkmışlar. Bu bölgede yaşayan Keltler yerdeki işaretlerin yorumlanması konusunda büyük uzmanlardı. Bu yüzden tapınakları için arsa seçerken özellikle dikkatli davranırlardı. Bu, dünyanın enerjisine göre yapılan önemli bir görevdi. Eskiden Kelt tapınaklarının bulunduğu yerlerde genellikle artık kiliseler var. Bu nedenle yapılar güçlü enerjilerle doludur. Wolfgangsee Gölü yakınlarındaki St. Wolfgang kasabasında bulunan kilisede enerjinin bol olduğu bir noktada yer almaktadır. Federal ülkenin merkezi olan Salzburg, aynı zamanda Avusturya'nın da dördüncü büyük şehridir. Almanya sınırından çok uzak olmayan Salzach Nehri üzerinde yer almaktadır. Salzburg, tuz sayesinde zenginleşmiştir. Madencilikten sorumlu olan yerel başpiskoposlar şehrin gelişimine cömertçe yatırım yapmış ve bu sayede Salzburg eşsiz bir güzelliğe bürünmüştür.
Aynı zamanda özellikle Getreidegasse'daki bu evde doğan ünlü yerlisi Wolfgang Amadeus Mozart sayesinde müzik şehri olarak dünyaca tanınmıştır. Merkez, at çeşmesine yakın duran at arabaları tarafından çevrelenmiştir. Şehrin en ünlü kutsal binası Salzburg Kubbesi'dir. Salzburg panoramasına Mönchberg'ün tepesinde şehrin üzerinde gururla duran devasa Hohensalzburg Kalesi hakimdir. Alplerin sonsuza dek karla kaplı dev dağları ve eteklerindeki yeşil otlakları Salzburg bölgesinin eşsiz karakterinin bir parçasıdır. Şimdi dünyanın öbür ucuna, Portekiz'in Algarve bölgesine gitme zamanı. Portekiz'in en güneyinde yer alan Algarve eyaleti, yerli halk kadar yabancıların da ilgisini çekmeyi başarmıştır. 3000 yıl öncesine kadar Fenikeli tüccarlar büyük iş olanakları nedeniyle buraya gelmişlerdir. Fenikelilerin yerini daha sonra Kartacalılar, Romalılar, Vizigotlar ve Araplar almıştır. Avrupa'nın güneydoğu ucundaki konumu burayı büyük stratejik öneme sahip bir yer haline getirmiştir. Silves kasabasındaki kale temeli 4. yüzyılda Romalılar tarafından atılsa da hala Mağribi etkisinin tipik bir örneğidir. Silves, Mağribi egemenliği sırasında Algarve'nin başkentiydi. Her şeyden önce Reconquista'ya yani Pirene Yarımadası'nın Hristiyan sakinlerinin Araplara yönelik dini ve etnik nefretine karşı direnişin bir sembolüydü. Çok uzun süren bir kuşatmanın ardından 1198 yılında Kral 1. Don Sancho tarafından barbar egemenliğinden kurtarılmıştır. Ancak Sancho'nun zaferi kesin değildi. Katolik komutanlar sonraki 50 yıl boyunca Algarve üzerinde mağriplerle savaşmıştır. Tavira kasabasında etrafınıza iyice baktığınızda geride güçlü bir Arap esintisinin kaldığını fark edeceksiniz. Çatılar buna iyi bir örnektir. Bu çatılar tekrar ele geçirilmeden önce hayatta kalan özel bir Arap icadıydı. Dört taraflı yapısı ve hafif eğimli profili sayesinde daha iyi sirkülasyon ve tabii dolayısıyla daha serin hava sağlayan bir sistemdir.
Portekiz'in güneybatı kıyıları Orta Çağ'da dünyanın bittiği yer olarak kabul edilirdi. Dönemin denizcilerinin ve kaşiflerinin dışarıda başka bir şey olup olmadığını keşfetmek için büyük bir arzu duymaları gayet normal bir durumdur. Deniz fenerleri onlara eve dönüş yolunu göstermek üzere tasarlanmıştı. Avrupa'nın en güneybatı ucundaki Aziz Vincent burnunda da böyle bir deniz feneri bulunuyor. Işığı 95 kilometre uzaktan bile görülebilmektedir. Her 15 saniyede bir denize doğru bakan 3 ana noktadan birine bir ışık huzmesi yayar. Atlantik'in dalgaları acımasızca kıyıdaki kayaların üzerinden geçerek yerel halkın hayal gücünü sonsuza dek meşgul eden tuhaf oluşumlar yaratmaktadır. Yerel kıyı şeridinin cazibesi ilk olarak 1960'larda, yani modern tarihte buraya gelen ilk kişiler olan İngilizler tarafından keşfedilmiştir. İngilizler şu anda da bölgedeki turizm sektörünün hakimidir. Bir zamanlar Portekizlilerin topraklarını korumalarına yardımcı olan engebeli kıyı şeridi, ilginç bir şekilde bugün birçok yabancı için en büyük cazibe merkezidir. 270 kilometrelik Atlantik kıyı şeridine sahip Algarve'de sayısız güzel gizli koy bulunmaktadır. Bir zamanlar kıyı şeridini şekillendiren vahşi dalgalar bugün Avrupa'nın dört bir yanından sörfçüleri kendine çekmektedir. Cão de Água Português, diğer bir deyişle Portekiz su köpeği. 15. yüzyılda ortaya çıkan özel bir balıkçı ırkıdır. Geçmişte bu köpek sudan çeşitli nesneleri çekebilen yetenekli bir yardımcıydı ve birçok balıkçının hayatını kurtardığı da bilinmektedir. Uzun zamandır avcılıkta kullanılmasa da küçük çocuklar olan aileler genellikle bu dost canlısı, çalışkan ve çok zeki köpeği kendilerine arkadaş olarak seçerler. Algarve'nin doğu kıyısı tamamen farklı bir karaktere ve aynı zamanda farklı bir deniz mahsulleri toplama tekniğine sahiptir. Kum şırlarını toplamak için en uygun zaman gelgit zamanlarıdır. Birçoğu yöresel evlerin ve restoranların yemek masalarında yer alır. Ancak en küçük ve haliyle en genç olan midyeler her zaman denize geri bırakılır ve uygun boyuta gelmelerine izin verilir.
Bu kum yığınları turistler için çekici değildir. Ancak deniz tuzunun çıkarılması için ideal bir yerdir. Algarve'de tuz Haziran'dan Eylül'e kadar çıkartılmaktadır. Bu dönemde neredeyse hiç yağmur yağmaz ve sıcaklıklar ortalama 30 derece civarında seyreder. Yerel halk geleneksel yöntemlere sadık kalıyor. Salina olarak bilinen karmaşık bir tuz tavası sistemi kullanıyorlar ve tüm süreç adeta kendi doğal yapısı gibi işleniyor. Örneğin koruma altındaki pek çok kuş burada yuva yapıyor. Elbette tuz endüstriyel olarak da çıkarılmaktadır. Ancak bu tuzun kalitesi oldukça düşüktür. Tuzun kalitesinde belirleyici faktör, tuzun kristalleşmesi için tanınan süredir. Bay Manuel de Bento, Flor de Sol yani tuz çiçekleri olarak adlandırılan tuzu toplamaktadır. Bu dünyadaki en kaliteli tuzdur ve kelimenin tam anlamıyla suyun yüzeyinde çiçek açan taze kristaller şeklinde bulunur. Endüstriyel tuzun çok daha uzun süre buharlaşmasına izin verilir ve böylece daha büyük kristaller oluşur. Flor de Sol, iyot, magnezyum ve potasyum gibi sağlığımız için faydalı birçok mineral içerir. Tuz daha uzun süre kristalleştiğinde minerallerin oranı azalır ve geriye pek de sağlıklı olmayan sodyum klorür kalır. Flor de Sol'un bir diğer özelliği de pembemsi renk tonudur. Özel renginin sebebi suda beta karoten içeren özel mikroorganizmalar bulunmasıdır. Algarve sadece kıyı şeridinden ibaret değildir. Kuzeye doğru gidildiğinde kısa süre sonra inişli çıkışlı dağlık alanlarla kaplı tamamen farklı bir manzarayla karşılaşılır. Rio Guadiana Nehri doğuda İspanyol Endülüsü'yle doğal bir sınır oluşturmaktadır. Genellikle denizcilik gemileri tarafından kullanılan huzurlu bir iç liman olarak tercih edilir. Köyde demir atmak, Mariana'da demir atmaktan daha ucuza geliyor ve burada gemiler okyanusun yıkıcı etkisinden korunmuş oluyor. Serra do Monchique sıra dağları Algarve'yi komşu Alentejo'dan ayırmaktadır. Zirvesi deniz seviyesinden 1000 metre yüksekliğe ulaştığından sıra dağları güneşli sahil ikliminin ana nedenidir.
Avrupa kıtasından kovulan bulutlar çıkıntılı zirveler tarafından durdurulur ve böylece kötü hava nadiren güney kıyılarına ulaşır. Sıra dağlara bakınca doğa ananın pek de adil olmadığını düşünmek gerekir. Algarve'nin deniz kıyısı sıra dağlar sayesinde iyi havayı garantilerken dağlar tek başına hüzünlü bir çorak arazi olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada sadece mantar meşeleri ve çamlar yetişir. Yerel halk mantar meşesi kabuğu toplayarak ve hayvancılık yaparak geçimini sağlamaktadır. Burada Algarve'nin en yüksek noktası olan Fua Dağı'nın zirvesinde otlayan bir keçi sürüsü görülmektedir. Algarve geçmişte önemli bir buğday üreticisiydi. Hasat süresince genellikle rüzgarlı iklimden faydalanılırdı. Neredeyse eskiden her tepede değirmenler vardı. Bembeyaz dış cephesi değirmenin bakımlı ve temiz olduğunu göstermektedir. Bugün Algarve'de çok daha sık rastlanan bir manzara ise elektrik enerjisiyle çalışan bir yel değirmenidir ve böylece modern bir görünüm kazanmış olsa da rüzgar enerjisinden yararlanma geleneği devam etmektedir. Şimdi Güzellik Adası'na, Korsika'ya gidiyoruz. Bu tepeler Akdeniz adalarının en tuhaflarından birinde görülmektedir. Korsika güzelliğini hem deniz severlere hem de tutkulu yürüyüşçülere sunuyor. Adanın çok duygusal bir geçmişi bulunuyor. Yüzyıllar boyunca gururlu ve yabani yerlilere ev sahipliği yapmıştır. Bunlardan biri olan Monsieur Pasquale di Paoli, Korsika'nın 14 yıl süren bağımsızlığının kazanılmasına yardımcı olmuştur. Bundan sonra Fransa adayı tamamen ele geçirdi. Corte kasabası direnişin merkeziydi ve daha sonra da Özgür Korsika Cumhuriyeti'nin başkenti oldu. Kasabanın üzerindeki kale adanın kıyıya inşa edilmemiş tek kalesidir. Kale 15. yüzyılda Cenevizliler tarafından inşa edilmiştir ve yerel halk buraya Kartal Yuvası demektedir. Korsika, güzellik adası anlamına gelen L'Île de Beauté olarak da bilinir. Burada güzellik birçok biçimde olabilir. Korsika'nın güzelliği sadece güneşli plajları değil, aynı zamanda sarp zirveleri ve buzullardan inen berrak, serin sulara sahip dereleridir. En yüksek tepesi olan Monte Cinto, 2706 metre yüksekliğindedir ve bazı zirveleri tüm yıl boyunca karla kaplıdır.
Genellikle sert olan iklime rağmen iklim koşulları çiftçiliği destekliyor. Narenciye, zeytin ve şarap yetiştiriciliği kıyıdaki ovalık alanlarla sınırlıyken daha yüksek alanlar hayvancılık için kullanılmaktadır. Korsika, Fransa'ya ait en fakir Avrupa bölgesidir. Daha varlıklı bir Fransız ne zaman bölgedeki tablo gibi olan taş köylerden birine gitse bir halk müzesine girdiğini düşünebilir. Ancak ziyaretçi sayısına bakılırsa bakir doğanın ortasındaki bu büyünün turistleri gerçekten çektiği aşikar. Nustralle domuzu özellikle ünlü Prosciutto jambonu ve Figatello sosisi için yetiştirilmektedir. Domuz yavruları ilk yıllarında ekstradan çeşitli tahıllarla beslenir. Daha olgun olan domuzlarsa serbestçe dolaşmaya bırakılır. Yılın bu döneminde neredeyse sadece kestane ve meşe palamuduyla beslenirler. Denize dik bir şekilde inen adanın güney burnunda, yani Korsika'yı Sardinya'dan ayıran Boniface Boğazı'nın yakınında adanın tek kireç taşı kayalıkları bulunmaktadır. Burada bir tablo kadar güzel olan Bonifacio yerleşimi kurulmuştur. Hristiyanlığın ilk zamanlarında burası Kireç Limanı anlamına gelen Kalkosalto olarak biliniyordu. Bu isim büyük olasılıkla doğanın burada güvenli bir doğal liman yaratması nedeniyle verilmiştir. Ada sarp kayalıklarla kaplı olduğu için bu topraklar deniz yoluyla adeta yenilmezdi. Adanın hükümdarları karaya güvenli bir şekilde çıkmanın mümkün olduğu birkaç yere devasa kaleler inşa etmişlerdir. Ajaccio, Bonifacio ve Bastia şehirlerinde kalelerin yoğun olduğu görülmektedir. Bugün sahil sadece Korsika'nın sembolü olan mağribi başlı bayraklarla çevrilidir. Yaklaşan tüm turistler Güzellik Adası'nda karaya çıkmak üzere olduklarının farkındadır. Çünkü hangi yönden gelinirse gelinsin karşılaşılan manzara her zaman nefes kesicidir. Gizli plajlar yaz aylarında turist akınına uğrar. Çünkü kimse burada Güzellik Adası'nın büyüleyici cazibesine karşı koyamaz.
Gezegenimizin mucizevi köşelerine olan yolculuğumuz şimdilik sona eriyor. İlgi çekici ve zengin dünyamızın bir sonraki keşfinde Seyşeller ve Mauritius adalarını ziyaret edeceğiz. Mauritius'ta birçok hayvanın nesli tükenmiş olsa da keşfedilecek çok şey olduğunu göreceğiz. Seyşeller'de dev kaplumbağalara ve nadir bitki türlerine ev sahipliği yapmaktadır. Muhtemelen dünyanın en nadir hayvan türleri Güney Kivu'da yaşamaktadır. Dağ gorilleri çok nadir görülen ve nesli son derece tehlikede olan türlerdir. Bugünlük doğanın mucizelerinden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.